Evet, misafirler geldi, yine köye geldik, kahvaltı yapacağız. Kızım atmasana merdivene karları.
Anne beni çekmesene.
Hadi benim misafirler geldi, hoş geldiniz. Köyde kar var bu arada. <laughs> Yine şöyle çekeyim size.
Ben gideceğim.
Bırak. Dur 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 yavaş. Tabletleriniz nerede? Neyse o.
Aldım ben aldım.
Hadi Meva gel kızım.
Üşüdü elim üşüdü. Benim üşüdü.
Kenara koyalım. Şöyle köyü çekeyim. Dur ben de gireyim.
Al bakalım.
Ay el buz.
Tabletini al oğlum.
Şöyle balık aldık 2 kilo kadar. Balık yapacağız bir de bugün.
Burada da var balık. Bak o şeyi saklayın be.
Neyi?
Yoksa şey yapma bak. Al oğlum.
Tamam.
Al.
Kahvaltılık var. Geçen haftaki bulaşıklarımız.
Balıkları nereye koydun sen?
Ha, buraya koydum.
Hamsiler nereden aldın? Oralardan değil mi? Güzel değil mi? Güzel ya.
Şöyle.
Şişeyi sakla yoksa bunlar bak aç kana götürün.
Aynen. Tamam ayarlarım ben. Şu mantarları bir başka bir kaba alalım.
Biz önce sobayı yakalım. Şimdi
Bak Sevinç, biz geçen hafta mesela temizledik gittik ya, bak böyle her yere bir şeyler dökülüyor, anlamadım ben. Ha, o böcekler ölmüş. Sinek çok diye içeride. Baksana baksana.
Kendilerine yerler.
Ama bak ben ne aldım ha bak.
Artık bu sefer olmaz. Geçen Rodos'ta geliyordu. Bu havalarda olmaz.
Sineklik aldım.
At teyzem sen iyi babetleri. Don. O ne?
Biz geldik yine köy evine. Herkese selam. Şu mantarları önce bir tepsiye alayım da.
Hiç de pişmeyin soba yanına. Anneciğim otur anneciğim otur annem.
Annem hiçbir şey elleme. Yerleştireceğiz onları.
Anne topumu al.
Topun nerede?
Topumun içinde.
Tam topunu vereceğim ama. Sakın montunu çıkarma daha. Soba yanmadan. Bir de şey diyeceğim sana. Uşağı atmayın. Ecrin.
Ayağım dondu.
Kardeşine şu büyük terlikleri şeyleri.
Memoş sen de otur işte pişme soba yanına kadar. Yerlere basma.
Sıcak olsun. Ayaklarım. Oldu. Memoş ayakları çok sıkı. Üşümüyor mu?
Meva'ya giydir şunları. Ecrin Meva'ya giydir şunları.
Meva giy.
Giydir. Kardeşine. Allah'ım bu ne soğuk kar. Kar soğuğu. Şunları şöyle dizelim. Geçen hafta da poşette bırakmışız. Kararmış mantarlar. Bunları gelirken topladık.
Bunlar karın altında kalmış. Yani topladığımızda üzerinde buzlar vardı. Kar vardı, buz vardı üzerinde. Geçen haftadan kalmış herhalde bunlar. Ay nasıl buzlu buzlu mantarlar kız. Ay. <laughs> Karın altından bu sene mantar topluyoruz. Şimdi yemekten sonra eşimler tekrar ormana gidecekler ama bu hafta ben gitmeyeceğim. Beyaz mantar aramaya gidecekler.
Bakayım.
Bir kişiye fazla bile gelir.
Sen gel. Koy biraz koy. Koy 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 koy. Çürükleri bıraktın değil mi? Ne çakal?
Hayır be, dibinde ne kaldıysa onu bırak.
Oğlum ona değil. Kaynanana koy diyorum. Kaynanana.
Acıklarına vermesin.
Ha kaynanana koy diyorum ya. Az koyma demiyorum ben sana. Az koy.
Ama yeter kaynanama bu ya. Tek kişi kaynana. Ne kadar soğuk.
Yanmıyor mu soba? Yanıyor.
Yanıyor. De koydum. 3 tane var. 5 tane yeter ya. E bu sefer dağda olurdu normalde. Bu sefer dağda yok ya. Kar yok dağda diyor. Kar özleyenlere gelsin. Aa.
Senin bırak. Kendini yavrum.
Şimdiden ekmek erken daha kız. Önce çayı demleyelim.
Bekleyemiyorum.
Aynen çok acıktık ya zaten. Mantar arayınca biraz geç kaldık kahvaltımıza.
Biz normalde
Mantar arayınca
12'de kalkıp gidiyoruz.
İşte açılıyor.
Sanki ötesi
Bak topu bırakın. Topu bırakın bak bir yerlere dökeceğiniz.
Kuzey gel bakalım kucağıma gel.
Bu hafta bizi bir yere oturmaya götüreceksin gündüz. Annem. Duydun mu kız?
Ne?
Bu hafta bizi bir yere oturmaya götürecek. Hep kendin gidiyorum. Şeye gidelim biz de bak.
Yerini kaldırmasın dadalar.
Şeye gidelim biz de ya. Karı bizi kovar çıkarı bizi.
Sobanın üstüne oturturum sıcağı vallahi bak.
Ben evde bunlara bakayım da siz gidin.
Hiç acımam şuraya oturturum vallahi adamı.
Oldu.
Ha, siz de biz oturalım.
Ecrin kalır mı hiç?
Ben kalır mıyım hiç? Ben kalmazsam bu da kalmaz.
Dersler çalışacak.
Gel bakalım gel.
Al.
Getir yumurtayı.
Yüzünüz bile yok.
Sıcak mı orası? Var ya el bezi. Recep atı ver arkandan bezi.
Bacanak salçasını da sürüversene insanlara.
Anneme vereceğim.
Getir.
Salçalı yiyen olur, salçasız yiyen olur.
Herkes kendi sürsün.
İndirelim mi bunu böyle?
Şimdi ama bak şimdi herkes toplu otursun. Öyle yayılmak yok. Bak şeyler Yusuf. Kuzey sen de.
Yeter yeter alacak hepinizi.
Koy.
Ben yine yan oturayım.
Al anne şu kaşığı şeyle.
Getir.
Zaten ortalık karışık.
Ortalık oynadı.
Hiç karışık değil, hiç karışma. Dökülen dökülsün, yapan yok.
Çayı kimin yanına veren? Çayı için döküverin biriniz.
Getir şey, ekmek ver.
Toz şeker.
Ben oraya otursaydım daha iyi olurdu.
Biz buradan ama ekmek çıkarttık, ekmek
Tamam onlar kızartıp verecek bize.
Aynen.
O zaman çayları
Siz ha.
Ben polis olacağım.
Gel buraya.
Kim bana olacak? Tamam o zaman ben olacağım.
Anne sen söylesene onu çok güzel söylüyorsun.
Senince söyleyemeyeceğim.
Ya o nasıl söylemek? Teyze sen yapıyorsun.
Havlu koymuştum ben buraya ama havlular ne uçtu?
Hadi sineki öldürelim. Ya oğlum öldü.
Sus dur. Sus.
Sessiz ol.
Hepsi öldü.
Dur.
Anne hastalığım geçti.
Geçti mi aşkım?
Geçti.
Aferin sana.
Şimdi saçım burada durmasın. Gelmiyor hiçbir şey. Hep böyle dursun. Ne?
Bunun kapağı.
Bu ne saçma? Aynı senin annene benziyor.
Ne?
Aynı senin annene benziyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Neyse.
Ecrin Su ne yapıyorsunuz güzelim?
Biri aşağı 28. 4 20. 2 daha 22 yaz.
Bak ben nasıl kilitledim. Böyle kilitledim sen yani. Ben de kilitledim. Ben kilitlemeyeceğim, böyle dursun.
R, R. Tamam, şimdi bırakın bakayım benim Kuzey.
Hayır.
Evet.
Aa! Ya Kuzey.
Memoş bırak sen de aşkım. Bırak. Memo ayağını yanıyor. Ne?
Hayır, benim gibi yaptım. Bak ben nasıl yapıyorum.
Hadi oynayın bakalım, ben şu sobanın fırınında ekmek kızarttık ya, orası yanacak, bir silip geliyorum.
Şu sayı kaç diyorum? Şu sayı. Düzgün
Böyle yap, böyle. Şöyle.
Çıkması lazım. Çıkıyor mu?
O zaman birleştiremeyelim. Tamam da birleştirelim. Böyle.
Çıkıyor çıkıyor. Tamam hadi tamam çıkıyor.
Hadi başlayalım, böyle yapalım. Böyle yuvarlayarak. Yuvarlak. Böyle dursun ayağın, tamam mı? Böyle. Şurada mı geçtireyim? Asla buraya sobanın yanına gidecek de içine. Ne bu? Çok kötü kokuyor lan.
Ekmek kızartmaları yanmış da o kokuyor. Çay içecek misin Sevinç? Çay koyayım sana da.
Bana koy.
Hayır, çocuklara yok. Sevinç çay içiyor musun?
Ya ben çay içeceğim.
Ya çocuklara çay yok yok. Halının üstüne dökersiniz. Hayır. Biz içeceğiz.
Ay ben de.
Çocuklar öyle özel çay yok.
Çayını içerim.
Çok kaynak hem nerede içeceksin sen, çok sıcak.
Ya yaptım yaptım. Hayır ama yapmayacaktım ama.
Pasta börek olsa koy verelim.
Böyle yapacağız. Ama hadi sen de bana at. Bana Hepsi değil makarna çıkar. Hadi hadi.
Ne yapacağız şimdi? Ödev başka ne var?
Çıkar çıkar. Hadi böyle yapalım.
Sesli oku da duyalım okuduğunu.
Şimdi hadi gel böyle yapalım. Alacağım. Ama alayım.
Şeker kaç tane katıyorsun?
Hayır. Oyun oynuyorsun. Neden ya?
Bilmek için.
O zaman ne var? Ayaklarımı. Hadi. Görüyor. Oo, ne yaptın bak. Ne yaptın gördün mü? Hadi hadi gel. Yuvarlayarak. O zaman nasıl yapalım? Burada ben burada durayım. Sen bana az şimdi sen bana at. Böyle. Böyle at.
Dur.
Ama yakala.
Al.
Dur. Önce bu geçsin.
Ha.
Heh. Ya hadi merhaba hadi.
Tamam.
Orada soba var. Onun için atmayacağım. Nerede? Nerede?
Meva terledin mi, ne yaptın?
Tamam ben de şimdi.
Öksürmeye başladın yine.
Burnu.
Burnun mu?
Hı hı.
Burnunuza be ya.
O sizin burnunuza.
Kuzey.
Sizin burnunuza.
Çok ayıp çok. Yukarıdan atarsanız topu alırım.
Dur. Ay bu kadar yeter. Ya sen attırıyorsun ki. Bak benim gibi yakaladım. Öyle yakalayacağım. Yakaladım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals.
Mutfağımı temizledim arkadaşlar. Şimdi çayımı alıp balkonda şöyle bir çay keyfi.
Neden kalbin? Doğumdan ye. Kalbin.
Çayımı. Mantarları yıkamayacağım. Mantarları gelince yıkayacağım. Bir anneme ineceğim. Annemin sobası temizlenecekmiş. Bir sobasını temizleyip geleceğim. Bir kayınvalideme uğrayacağım. Biraz mantar götüreceğim ona da. Hem geçen hafta uğrayamamıştım. Bu hafta bir uğrayayım bakalım. Sonra da işte anneme uğrarım. Biraz gezer geliriz. Çocuklar burada kalacak. Ders yapacaklar. Öyle bakalım. Kayınvalideme uğradım. Şöyle karşıdan benim evi çekeyim. Anneannenin beyaz kedisi gelecek ya bizim eve. Geri bulamayacak, evi bulamayacak. Çamura giriyorsun. Şuradan yolun ortasından git. Suya girme.
Gel. Gel. Gel gel gel. Hadi gel.
Hadi yürüyün bakalım. Köy mod. <laughs> Benim köy mod. Şu karlardan alayım bakalım biraz. Eskiden biz böyle isim yazıyorduk. Aa bak köpek. <laughs> Köpeği görünce nasıl koşuyor Mevoş.
Bir tane de burada kedi var. Bak bak dışarı çıkmış bizimkiler bak. Dışarı çıkmışlar. Pis pis diye getirme kediyi.
Hapse. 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 Ha ha ha. Hapse.
Meva sus. Susar mısın? Bakalım Kuzey'in sesi geliyor. Biz evde bunları bıraktık gittik. Haydi Meva.
Gelme sen bir tane.
<laughs> Bir tane. Feridunlar mantara gitti. Recep'le Feridun, biz evde kaldık. Sonra ben annemlere gittim.
Nani? Sibel'e gitti.
Aa, teyzen yok mu?
Evet yok o.
Sibel'e gitti diyorum. Sence var mıdır?
Ay insan bana da haber ver. Tek başına mı gitti? Canlar, karlar eriyor. Size güzel bir köy manzarası. Köy vloglarını daha çok izlediğinizi fark ettim. Bol bol köy vlogu çekmeye çalışıyorum o yüzden size. Şöyle sofra bezimize sabah şeker <laughs> falan dökmüştük. Çocuklarla malum. Onu yıkadım astım hemen. Bir de şöyle cam bezimi yıkadım astım. Karlar. Bir kayınvalideye gittim. Ona biraz mantar götürdüm. Anneme gittim. <laughs> Annem evde yokmuş. Kapıyı kilitlemiş. Sabah buraya bir geldi. Geri gitmişti annem. Sonra kapıyı kilitlemiş. Şey yapamadım. Mantarı oraya bırakıverdim kapısına. Sonra işte aradım. Şimdi mantara gittim ben diyor. Halanla mantara gittik falan dedi. Öyle yani annemi de göremedim. Şimdi kız kardeşim de Sibel var. Halamın kızı oraya gitmiş o da. Ben kayınvalideye gidince o da yalnız evde kalmamış. Onlar çocuklarla ders yaptı kaldılar evde. Ben gitmiştim kayınvalideye. Sonra geldiğimde kız kardeşim de Sibel'e gitmiş. Halamın kızına gitmiş. Ben de şimdi oturayım dedim. Feridunlar da yok. Kimse yok. Bir Nilsu ile Ecrin var evde. Bir de benim küçük kız var Meva Asel. Ben de oturayım da dedim. Evde de başka işim yok şu an. Mantarları da akşam üzeri temizleyeceğim. Videoyu düzenleyeyim. Sizlerle videoyu paylaşayım bari <laughs> diye düşündüm. Hemen şimdi videomu paylaşacağım. Akşama da köyde hayır varmış. Yani böyle yemek ikramı varmış. Biz hayır deriz. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yemek ikramı varmış. Akşama da kalırsak oraya gideriz. Öyle köyde hayat bu şekilde. Sizlerle de paylaşmış olduk. Güneş doğdu, karlar eriyor. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımda kalın, takipte kalın. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Anne.
Ezberle şunu.
Anne.
Annem.